Yanına alarak evi terk eden Candan nedense bıyıklıya inanmak istiyordu.
Ya tamam anne haklısın. Evet boşanmamız lazım ama ben Murat'a güveniyorum. O çocuk bir kere hiç Murat'a benzemiyor.
Ya çocuğun adını da Murat koymuş. Belli ki büyük bir aşk yaşamışlar. Murat'ın anısını canlı tutabilmek için de işte adını Murat koymuş besbelli.
Yankıdan iyidir. Keşke benim adım da Murat olsaydı.
Hayır. Biricik'in babasının adı da Murat.
Ay sen de buna inandın mı?
Evet kimliğini gördüm.
Öyle mi? Benim saf kızım.
İşin ilginç yönü şu ki Canikolar, Biricik'in neden yıllarca beklediği. Çocuk Murat'tan doğmuş olsa çoktan babalık davası açılır, değil mi? Kadın zengin ve güzel ama besbelli ki mutlu değil.
İşte tecrübe konuştu.
Bence çocuğu bahane ederek Murat'ı yeniden ele geçirmek istiyor.
Aman ne iyi. Biz de yardımcı oluruz.
Bıyıklının kahrını kim çeker ya? Ne diyorsunuz siz?
Hayır hayır Biricik laf arasında dedi ki. Babası şöyle bir şey söylemiş ona. Eğer Murat'la beraber olacaksan bırak çocuk babasız büyüsün demiş.
Gelen vuruyor, giden vuruyor. Ne olacak bizim bu bıyıklının hali?
Adam çok akıllıymış. Bir de bizimkine bak. O adama kız verilmez dedim, dinletemedim.
Peki ben nasıl gelecektim dünyaya?
Ben damadımı seviyorum. Bahtsız bedevi. Bir kaza kurşunu nelere mal oluyor. Alkol bütün kötülüklerin anasıdır dememişler boşuna.
Alo Candan.
Biri nüfusuna kayıtlı, biri nüfusuna kayıtlı olmayan iki çocuk sahibi Murat. Dinliyorum.
Yalvarırım Candan yapma, dön şuraya ya. Vallahi dayanamayacağım. Dön ne olur dön ya.
Bak Murat 2 günüm var. Ya o kadın gelir çocuğunu alır ya da sen de çocuğuyla birlikte gidersin.
Candan ya dönmezse?
Tamam, o çocuğun senin olmadığını ispatla, ben o çocuğa bakacağım, söz veriyorum.
Ya vallahi ispatlayacağım Candan. Yemin ediyorum sana belgelerle ispatlayacağım hem de. Ulan ya ispatlayamazsam? Ya harbiden o gece ben çok sarhoşsam hatırlamıyorsam?
İçimden bir ses bıyıklı bu işten yırtacak diyor ama nasıl ve ne zaman?
Falan. Senin karşında karın var.
Ya ne diyorsun Candan ya? Tamam kapat kapat. Alo Recai.
Vay vay, sen bizi arar mıydın ya?
Ya oğlum acayip bir dardayım da o yüzden aradım. Korkma korkma, borç falan istemeyeceğim. Hemen telefonu yüzüme kapatma. Sen hatırlıyor musun benim üniversiteyken sevgilim vardı, adı Biricik.
Hatırlamaz mıyım? Hastaydım ona.
Lan hayvan herif. O zaman senin yengen de lan o.
Haklısın, sana ayıp ettim zamanında ama ne yapayım? Hastaydım işte.
Aranızda bir şey oldu yani.
Nasıl olsun bu oğlum? Aynı anda üç arkadaşımla çıkıyordu. Korkut, sen bir de Kadir. Üç kere engem oluyordu yani. Ben sadece ayıp ettim. Fazla ileri gitmedim.
Ulan siz ne biçim arkadaşmışsınız ya. Kapat kapat, ben sana döneceğim. Görüşeceğiz yine, görüşeceğiz. Alo Korkut. Ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım, saç ektiriyorum. Senin saçlar dökülmedi mi daha lan?
Ulan sığır. Sen üniversitedeyken benim kız arkadaşımla niye takıldın lan? He?
Biliyorsun ben yüzsüz adamın biriyim. Hangi sevgilin oğlum?
Lan başlatma şimdi. Üniversitedeyken benim kaç tane sevgilim oldu? Biricik işte.
O senin değil Kadir'in sevgilisi bir kere. Oğlum ne alakasız adammışsın. Aynı ekmeği bölüp yedik biz. Utanmıyor musun yengemizi ateş etmeye ha? <laughs> Geçti oğlum bu günler geçti.
Ha, sen geçti zannet o günleri canım benim. Daha yeni başlıyor. Döneceğim ben sana, döneceğim. Sen bekle. Sığır. Alo Kadir.
Oo, eksik olma Murat'ım. İlk arayan sensin. Baba oldum oğlum baba.
Allah analı babalı büyütsün. Belki babasız büyüttüğün çocuk da vardır da haberin yoktur yani senin. Neyse senin başın şimdi sıkışık. Ben seni müsait olduğum bir zaman döneceğim, merak etme. Hadi görüşürüz.
Murat Bey.
Ha? Ya döne Allah'ım ödümü kopardın ya.
Yani istemeden kulak misafiri oldum da konuşmalarınıza. Yani hoş olmasam da özel hayatınız pek bir magazinsel bu aralar.
Ne diyorsun Döne ya?
Bir gelişme var mı diyorum. Yani ben size inanıyorum da acaba Candan Hanım küçük Murat'ın sizin oğlunuz olmadığına inanıyor mu?
Ya vallahi Döne ne yapıp edip inandıracağım yani. Bu Kadir'den umutluyum. Zaten bu gençken de sahtekarın tekiydi.
DNA testi falan yaptırmayacaksınız değil mi küçücük çocuğa?
Ya yok canım. DNA testi falan yaptırır mıyım hiç ya? Onun vebalini alamam üzerime. Yani çocuğa da bunu yaşatamam ki. Ne yapalım? Yani bulamazsak babasını sineye çekeceğiz. Aldıracağım nüfusuma yani. Candan da boşarsa boşasın. Yapacak bir şeyim yok. Ben yumuşak yürekli bir adamım yani. Duygusal bir insanım. Ya bir kere küçücük çocuk gelmiş bana baba demiş. Boynuma sarılmış. O yeter bana. Ben test mest yaptırmam çocuğa. Oğluma yaptırmam yani. Ölümlü dünya ya. Yankıyla öyle kol kola büyürler giderler işte, ne yapayım?
Vallahi adam gibi adamsınız. Ne yalan söyleyeyim.
Yani moralinizi bozmak gibi olmasın ama ben bu sabah bir test yaptım.
Test mi? Ne testi?
Bu çocuğu nüfusunuza alsanız da babalık açlığını gideremezsiniz. Ya bu önüne gelene baba diyor Murat Bey. Gel. Sessiz ol.
Memlekette 3 çocuğum var dememiş miydiniz?
Öyle mi dedim? Hatırlamıyorum ki.
Zaten hatırlamanız mümkün değil. Ben de sizi hatırlamıyorum.
Sen de beni hatırlamıyorsan belki de bana çekmişsindir.
O zaman siz benim babamsınız.
Ama ben senin ananı da hatırlamıyorum ki.
Annem de babamı hatırlamıyordu.
Bak kimse kimseyi hatırlamıyorsa var ya biz kesin bir aileyiz ha.
Baba!
Yavrum.
Çocuk kafayı babayla bozmuş. Psikolojisi çok kötü. Hava almak için dışarı çıktık. Gelene geçene baba baba dedi. Çocuk babaya aç Murat Bey, babaya aç.
Selamun aleyküm.
Sen nereden çıktın ya?
Ha, heladaydım ben Murat Beyciğim.
Baba!
Oğlum, oğlum. Aslan parçası şuna bak. Gel lan erkek erkeğe şöyle bir tavla atak sen de ya. Kay lan biraz, ver tavlayı. Gel oğlum.
Sokakta Enes Bey'le karşılaştık. Bu da böyle baba diye sarılınca bu da oğlum diye tribe girdi. Kendi oğlu yok ya.
Ver lan şunu. Ver şunu. Çık dışarı çık.
Ne oldu ki?
Ya çocuk senin çocuğun değil. Çocuğun duygularıyla oynama.
Baba!
Lan.
Asıl o benim duygularımla oynuyor. Asıl o benim duygularımla oynuyor. Baba dedi bana, sarıldı. Ama sen zaten benim oğlum olamazsın. Saçlara bak sarışın çakma Justin Bieber.
Gel yavrum gel.
Şunu beni al.
Gel ben sana süt ısıtayım gel.
Oğlum sapık mısınız lan? Herkes evin içerisinde bir baba edasıyla geziyor. He?
Abi önce o bana baba dedi. Ben de öyle deyince baba...
Sus! Sus! Allah'ım ya Rabbim ya.